Ağzınıza dilinize sağlık. Şimdi e, ben önceki güne teşekkür ediyorum ama ikinci bir divan örneği daha isteyeceğiz. E, o zaman sözü hocama bırakayım.
Arkadaşlar bunun pili bitmiş ha. Heh. Neyse. Ee, şimdi ben az önce şöyle bir dolaştım geldim. Gençler çoğunlukta. Onun için e, bu gençlere fazla böyle tasavvufu daldık mıydık? Ya bu amca bizi uyutuyor derler. Azıcık böyle gıdıklamalı olsun sevgili hocam. Biraz şöyle taşlamalı bir divan ayağı versin. Osman, acımak yok. Bu gençler onu bekliyor. Bakalım kim kimi vuracak. Ha, buyur hocam.
Şimdi Osman Feryadi kardeşimize <laughs> ayağı veriyorum. Ama gerçekten insaf yok. Sözün iyisi gençlere, kötüsünü bana verin, bana.
Kötüsü bize.
Heh, heh, evet.
Eyvallah, garanti.
Ağzın gıcır gıcır eder, dişinden şüphen mi var? Ağzın gıcır gıcır eder, dişinden şüphen mi var?
Dişinden şüphem var. Dişinden ayak.
He, dişinden ayak.
Ağzın gıcır gıcır eder, dişinden şüphem mi var? Ben seni dolu sanardım, boşundan şüphem mi var? Ömrün geldi kemalına, daha ne düşünürsün? Yediğini unutursun, yaşından şüphen mi var? Yaşın geldi kemalına, daha ne düşünürsün? Yediğini unutursun, yaşından şüphen mi var?
İkram etmeye korkarsın, aşından şüphen mi var? Uyuz gibi kaşınırsın, başından şüphen mi var? Gel gel. Binmişsin nefis atına, karanlığa sürersin. İçin dışın bir değildir, döşünden şüphen mi var? Gel gel. Binmişsin nefsin atına, karanlığa sürersin. İçin dışın bir değildir, döşünden şüphen mi var? Gel gel.
Kendi kendini methetme, eller bilir dertini. İlk durakta keser senin biletini kartını. Yüce Mevlam emreylemiş bak İslam'ın şartını. Bir türlü yola gelmezsin beşinden şüphen mi var? Yüce Mevlam emreylemiş bak İslam'ın şartını. Bir türlü yola gelmezsin beşinden şüphen mi var?
Elde ne hünerler vardır, karınca fili yener. Aşık aşığı meydanda türlü sözlerle dener gel gel. Maşallah. Kulakların radar gibi, gözün bin wattlık fener. Kafana ceryan gelmiyor, fişinden şüphen mi var gel gel. Kulakların radar gibi, gözün bin wattlık fener. Kafana ceryan gelmiyor, fişinden şüphen mi var gel gel.
Osman Feryadiyim der ki aşk sazını çalanlar, kaderiyle baş başadır bu dünyaya gelenler. Cenneti elaya gider hak yolunda ölenler, adlı tıpa göndereceğim naşından şüphen mi var? Cennetin elaya gider hak yolunda ölenler, adlı tıpa göndereceğim naşından şüphen mi var?
Demiroğlu bu vatana öz canını adamış. Hiç gürgene eş olur mu suda yetişen kamış gel gel. Yuva kuralım diyerek çalışmış çabalamış. Hayatına lezzet katan eşinden şüphen mi var gel gel. Yuva kuralım diyerek çalışmış çabalamış. Hayatına lezzet katan eşinden şüphen mi var gel.